Arkadaşlar herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzun zamandır Serdar Ajan'dan Kaçış Yok'un özel dizisini yapmaya çalışıyordum ve geliştirme aşamasındaydı. Tabi arkadaşlar hep böyle tarihi çok uzattım. Böyle tarihleri bilemediğim için arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar Serdar Ajan dizisine başladık ve arkadaşlar sonra 5. sezon arkadaşlar olacak ve sonra arkadaşlar maalesef dizilerin final olacak. Evet arkadaşlar yani ama tabi zombi dizisinin 3. sezonda olacak arkadaşlar. O da yakına gelir herhalde bu. Yani Ocak ayında falan işte vesaire gelir yakın zamanda. Oraya geçtiğim aşamasında. O yüzden arkadaşlar Serdar Ajan'dan Kaçış Yok'un bugün ilk bakış atacaksınız. Yani ilk dizisinin birinci bölümü. Bugün arkadaşlar yayında. Hazırlanın şimdi. Bekleyin. Arkadaşlar bunu yapmadan önce size kısa bir şey göstereceğim. Televizyon sen bir şey demek ister misin? Evet.